Merhabalar sevgili arkadaşım. Sevilay'a Özel kanalıma, mutfağıma hoş geldin. Bugün de muhteşem bir turtella tarifiyle seninle birlikte olacağım. Tarifime, yapımına başlamadan önce ufak bir istirhamım olacak. Şu ana kadar kanalıma abone değilsen, abone olup bildirim zilini açık hale getirirsen her yeni paylaşımımdan ilk senin haberin olur diyorum. Katkın ve desteğin için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşım ve vakit kaybetmeden hemen yapımına başlamak istiyorum. Öncelikle elmalarımı soyup rendeleyip şöyle suyunu çekene kadar yağsız tavada kavurduktan sonra üzerine cevizini ve tarçınını ilave ediyorum. Hepsini güzel bir şekilde harmanlıyorum ve kenara alıp soğuması için beklemeye bırakıyorum. Bu arada ben de hemen hamurunu hazırlamak istiyorum değerli arkadaşım. Gördüğün gibi hamur yoğurma kabımın içerisine bütün malzemelerimi ilave edeceğim. Malzeme listemi yorumlarda en başta ve açıklama bölümünde bulabilirsin. İstediğin zaman da faydalanırsın. Bütün malzemelerimi ilave ettikten sonra şöyle yumuşak dokuda bir hamur hazırlıyorum. Dokusunu şöyle göstereyim. Kulak memesinden çok daha yumuşak, yağlı bir hamur elde ettim. Hazırladığım hamuru iki parça halinde edeceğim. Büyük olduğu için açması zor olmasın. Arkadaşım elinde streç film varsa streç kullanabilirsin. Yoksa normal ince bir poşeti bu şekilde iki kat yaparak arasına hamurunu koyup çok yavaş hareketlerle merdane yardımıyla açabilirsin. Gördüğün gibi ben de açtım istediğim kalınlık olana kadar. Ve herhangi bir yuvarlak kalıpla, çaydanlık kapağı olabilir, bardak olabilir. Muffin kabının genişliğine göre yuvarlaklar kesebilirsin. Benim muffin kaplarının ortası çıkıntılı olduğu için kola kapağı yardımıyla ortalarına delik oluşturdum. O şekilde oturtacağım. Şayet böyle bir çıkıntı yoksa direkt hamuru yerleştirebilirsin arkadaşım. Gördüğün gibi çok da pratik bir şekilde yerleşiyor. İçine hiçbir şey, yağ, sıvı vesaire bir şey sürmeden hamurları yerleştireceğim hepsini. Evet, yerleştirme işlemi bitti. Gördüğün gibi 18 adet kalıpta güzel elmalı turtellalarım oldu. Şimdi harcımı içine yerleştireceğim arkadaşım. Daha sonra da üzerine çok güzel bir şekil vereceğim.
Evet sevgili arkadaşım, bu arada sen videomu izlerken ben de ufak bir ricada bulunacağım senden. Paylaşımımla ilgili, kanalımla ilgili görüş ve düşüncelerini aşağıdaki yorumlar kısmında belirtirsen, benimle paylaşırsan çok çok mutlu olacağım. Bir emoji dahi olsa yorumlara bırakırsan kanalıma katkı sağlamış olacaksın. Şimdiden tekrar teşekkür ediyorum ve turtellalarımın üstünü kapamak için kenarlarından kestiğim hamurlardan şöyle bir portakal büyüklüğünde hamurum kalmıştı. Onu gördüğün gibi rulolar halinde çubuklara böldüm, elimle şekil verdim ve üzerlerine artı şekli vererek güzel bir görüntü sağlıyorum. Bu şekilde de zaten fırına vereceğim. Fırınım 170 derecede ısınıyor. Yaklaşık 15 dakika kadar kalması yeterli olacak. Kızarmayacak. Beyazla pembe arası bir renk alınca çıkarabilirsin arkadaşım. Evet, görüntüsü gayet şık ve hoş oluyor. İkramlarda mutlaka misafirlerinizi ikram edin. Görüntüsüyle, tadıyla enfes bir turtella olacaktır. Ben sürekli yapıyorum. Bugün de sizler için tekrar yaptım. Evet, bu da son kalan hamurumuz ve hemen fırına gönderiyorum. Evet, muffinlerin üzerinin şeritlerini yerleştirirken ben fırınımı açmıştım 5 dakika kadar önce. Isındığı için yaklaşık 12-15 dakika arasında pişti ve çok da güzel oldu. Hemen şimdi altındaki silikon kaplardan çıkarıyorum. Gördüğün gibi arkadaşım o kadar pratik çıkıyor ki elinle tuttuğun gibi hemen çıkıveriyor. Hiç zorlanmadan, şeklini bozmadan ve servis tabağına yerleştiriyorum. Ve turtellalarım soğuduktan sonra pudra şekerini bol miktarda üzerine gezdiriyorum. Şöyle bir süzgeç yardımıyla eliyorum ve enfes elmalı turtellalarımız hazır. İnanın o kadar güzel olmuş ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem yapımı çok pratik, kolay, aynı zamanda da zevkli bir yapımı var. Eminim siz de büyük bir keyif alacaksınız yaparken. Sevgili arkadaşım, bugünlük senin için hazırladığım tatlı ve videom bu kadar. Bir başka paylaşımda tekrar görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünce olsun. Sağlıkla, sevgiyle kal. Hoşça kalın.